Arkadaşlar bitiş çizgisine ilk varan yarışı kazanır. Başla.
Gerçek. Usain Bolt benim. Beni kimse geçemez. Şşt, ne yapıyorsun sen? Geride kal. Utanmıyor musun babanı geçmeye?
Ya baba müsaade etsene geçeyim.
Ne müsaadesi? Geride kal.
Ya.
Ziya biz kazandık biz.
Ya dur kıpırdama canım burnumda. Vallahi bırakıp gideceğim ha.
Ziya, Ziya.
Dur ya.
Ah! Ah! Ziya iyi misin?
Ya iyiyim.
Oh be şükür sonunda farklı bir şey söyledin. Konuşuyor musun sen yoksa? Konuş.
İyi misin Ziya?
Hayda şimdi buna mı takıldık ya? Farklı bir şey söyle konuş.
İyi misin Ziya?
İyiyim. Allah Allah of.
Burada biz kazandık. Biz kazandık. Biz.
Oy sırtım oy.
Hicabi sen bana yine şişko mu demek istiyorsun? Ya biz burada yarışmayı kazanıyoruz, sen benim moralimi bozuyorsun.
Ya ben ne dedim ki şimdi? Şampiyon olduk, hadi sevinelim.
Biz kazandık. Ya biz!
Ya ne yapayım, babadır. Geçemiyorsun ki. Keşke o geçseydi. Gençliğinde turboydu. Şimdi dizele bağlamış.
Çizgiyi geçtik. İkinci olduk Azmi Bey. Çizgiyi geçtik çizgiyi.
Lafa tuttun beni yolda. Tutmasaydın birinci olacaktım.
Evet arkadaşlar, adrenalini en yüksek oyun olan son oyuna geldi sıra. Tabii bu oyunda hayatta kalabilmeniz için partnerlerinizin çok dikkatli olması gerekiyor.
Zehra, eğer bu oyunda dilin açılmazsa senin var ya o dilini açmasını bilirim ben. Kızım öleceğiz hepimiz senin yüzünden ya.
Evet değerli yarışmacılarımız, oyun kuralları gayet basit. Partnerlerinizin başlarındaki elmayı vuran yarışmacı kazanır. Herhangi bir sakatlık durumunda, herhangi bir kaza durumunda sağlık görevlilerimiz hazır vaziyette bekliyorlar. Hazır mıyız arkadaşlar?
Değiliz. Azmiciğim, beni değil elmayı vuracaksın. Ne olur dikkat et.
Hicabi, besmele çekip öyle at, tamam mı? Ziya!
Ha?
Çok üzgünüm.
Evet Azmi Bey, hazır mısınız?
Gerçek okçu benim.
İlk atışınızı yapabilirsiniz.
Azmiciğim dikkatli ol. Azmiciğim, Azmiciğim ne olur dikkatli ol.
Ay. Ay. Kızım konuşsana. Öleceğiz senin yüzünden ya.
Ziya çok üzgünüm Ziya.
Hay ben senin diline. Allah'ım çok şükür yaşıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Ziya çok üzgünüm Ziya.
Oha. Hicabiye bak.
Vay İco'ya bak hele.
Vay be.
Maşallah. Maşallah. İman gücüyle vurdum.
Ulan meczup haricinde herkes vurdu elmayı be. Benim de vurmam lazım.
Evet Ziya, sıra sende.
Ziya çok üzgünüm Ziya.
Bir dur Allah aşkına, dikkatimi dağıtıyorsun.
Ziya çok üzgünüm Ziya. Ziya çok Üzgünüm Ziya. Ziya çok üzgünüm Ziya.
Şimdi sıra kızlarda. Atış serbest. Tülin atabilirsin.
Çekinme at sultanım. Ancak senin ok gibi kirpiklerin deler kalbimi. Bekliyorum.
Baba?
Sağlık görevlisi arkadaşlar hemen müdahale edelim.
Konuşma. Konuşma. Sus saygısız. İşine bak. Tamam çocuklar tamam. Hadi bir şey yok. Bir şey yok. İşinize bakın.
Her şey kontrol altında, yarışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir problem yok.
Melis'ciğim, senin elmayı vurmana gerek yok. Sen beni kalbimden vurdun zaten, kalbimden.
Kes sesini be. İşte bu.
Helal olsun be Melis. Kalbimi ikiye ayırdın vallahi.
Sakin ol Gizemciğim. Tam burada.
Hicabi korkma. Tamam bıdım, yapacağım şimdi. Bak göreceksin. Geliyor.
Ziya çok üzgünüm.
Yapamadı.